Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size pasif gelirin öneminden ve avantajlarından bahsedeceğiz. İlk önce pasif gelirle ilgili bir özet geçelim. Pasif gelir nedir? Pasif gelir daha az çaba sarf ederek oturduğunuz yerden para kazanmak gibi bir şeydir. Bunun offline versiyonunu duymuşsunuzdur. Hepiniz biliyorsunuzdur. Mesela ev alıp kiraya vermek veya araba alıp kiraya vermek, bunun gibi şeyler. Ama online versiyonu ise biraz daha farklı. Neler yapabilirsiniz? İşte Amazon F B A var. Orada ürün bulup yerleştirebilirsiniz. Daha sonra ürün satıldıktan sonra bunun paketlenmesini, gönderilmesini falan hepsini Amazon kendisi yapıyor ve para da sizin hesabınıza oturuyor. Veya dropshipping yapabilirsiniz. Aynı şekilde eBay'de yapabilirsiniz. Mesela ürün bulup yerleştirirsiniz. Daha sonra diğerinden farklı olarak kendiniz gönderirsiniz. Amazon Associates yani satış ortaklığı programına katılabilirsiniz. Bunun gibi işte Fiverr satış ortaklığı da var. Digistore da var. Yani bunlar başkalarının sattıkları ürün ve hizmetlerden komisyon almak oluyor. İşte onların tanıtımını buradan aldığınız linklerle yaparak kendiniz buradan para kazanabilirsiniz. Yani satışlar yapıldığında, satış olduğunda para sizin hesabınıza aktarılır. İşte ClickBank var mesela. Daha sonra mesela domain alıp satabilirsiniz. Bunun gibi şeyler. Domeni alıyorsunuz, sonra bekliyorsunuz. Mesela bir zaman geçiyor, ondan sonra o domene ihtiyaç olduğunda fiyat yükseliyor ve siz onu yüksek fiyata satabilirsiniz. Pasif gelirin öneminden kısa olarak bahsettik. E, avantajları neydi? Bildiğiniz gibi insanın en büyük hayali nedir? Çalışarak dünyayı gezmek. Yani hem param olsun hem dünyayı gezim diyorsanız işte tam bu size göre bir şey. Yani freelancer olmak tam size göre. Buna dijital nomad deniliyor. Yani dijital nomad ne? Dijital göçmen. İşte dijital göçmen vizesi sağlayan ülkeler var. Dijital göçmen vizesi alıyorsunuz ve daha sonra freelancer kazancınızı göstererek istediğiniz ülkede, burada bu listedeki ülkelerden birinde yaşayabilirsiniz. Size vize verilebilir kolaylıkla. Her ülke içinde şartlar var. Buradan bu web siteden bilgilere ulaşabilirsiniz. Yani neler lazım. Bir turist vizesi, öğrenci vizesi, bunun gibi şeyleri almak için bile çok zorluklar çekiyorsunuz. Ama sözüm bu ki yani kendiniz para kazanırsanız, freelancer olarak çalışırsanız kolay bir şekilde dünyanın her yerinde yaşayabilirsiniz. Muhteşem bir şey bu. Hatta bunu bayağı da ileri seviyeleri taşıyanlar var. Bir karavan alıyorlar ve dünyayı böyle geziyorlar karavanda çalışarak. Muhteşem bir şey tabii ki de bu. İşte bu kadar. Umarım yeteri kadar size bilgi verebildim bu konuda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.